Selam herkese, yeni bir videodan, yeni bir günden ve yeni bir içerikten merhaba diyorum arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Gözde'nin kına gecesine hazırlanacağım şimdi. Aslında böyle rahat rahat konuştuğuma pek de anlam veremiyorum çünkü çok fazla vaktim yok. İşten geldim. Saat şu an 5'e falan geliyordur bence. En geç saat 7.30-7.45'te salonda olmam gerekiyor. Duşumu aldım, çıktım, saçlarımı tarayacağım. Makyajımı yapacağım, hazırlanacağım. Sonra da çıkarız. Safiye ile birlikte gideceğiz zaten. Bu şekilde yani saçlarım kabarmazsa, güzelce kurur ve güzel bir şekillendirme yapabilirsem hiçbir problem yok zaten benim için. Bu şekilde çok heyecanlıyım. Bir yandan saçlarımı tarayayım, bir yandan sohbet edelim. Öncelikle Gözde kim? Gözde benim lisede en yakın arkadaşlarımdan biriydi. 9. sınıfta tanışmıştık. 10. sınıfta samimi olmuştuk. Sonra da zaten arkadaşlığımızı, muhabbetimizi hiç kesmedik. Bu şekilde benim düğünümde de görürsünüz zaten. Benim yanımda olur. Yine düğün vlogumda da görürsünüz yani Gözde'yi. Bu şekilde onu çok seviyorum ve artık evleniyor. Heyecanlıyım. Duygularımı tarif edemiyorum şu anda size heyecanımdan kaynaklı. Konu atlayalım hemen. Bugün Ufuk bizimle olmayacak. Ufuk'un işleri var. O bugün gelemeyecek ama yarın düğüne gelecek. Saçlarım nasıl güzel uzamış bakar mısınız? Bak. Burama kadar geliyor. Dur saça kafamı dik tutayım. Yani yine buraya kadar geliyor. Şöyle bir kestiresim var ama düğünüme kadar uzar mı uzamaz mı diye de bir soru var aklımda. Tam olarak emin olamadım yani. İşte öyle. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ben yavaş yavaş hazırlanayım. Sizlere de hızlandırılmış bir modda hazırlanma aşamamı çekerim. Konuşarak detaylı bir şekilde anlatmayı çok isterdim ama çalışıyorum. O yüzden çok fazla vaktim yok. Yani çalıştığım için eve geç geldim. O yüzden hazırlanmak için çok fazla vaktim yok. Onu sonra başka bir zaman yaparız inşallah. Hızlandırılmış bir şekilde hazırlanayım. Sonra evden çıkarız zaten birlikte. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler diliyorum şimdiden.
Makyajım bitti. Kendimi abimin kına gecesinde gibi hissettim. Onunkinde de böyle siyah bir makyaj yaptırmıştım çünkü. Şimdi kendim yaptım tabii de. Bu şekilde makyajım hazır. Sadece şuraya bir pul yapacağım şu şekilde. Onu da en sonlara doğru gösteririm size. Şimdi saçımı yapabilirim. Ve ben hazırlandım. Geliyorum. Hazır mısınız? Nasıl olmuşum? Ne ara böyle hazırlandın diyeceksiniz. Saçlarımı Safiye yaptı. Hemen şipşak halletti. Bunlar biraz daha açılacak. Benim saçım çok çabuk düştüğü için şu anda böyle bırakıyorum. Oraya gidene kadar açılmış olur zaten. Şuradaki görüntü gibi olur böyle. Bu şekilde. Kıyafetimi de boydan göstereyim. Burada görünür müyüm? Evet, görünüyorum. Bu şekilde. Hemen ayakkabılarımı da gösteriyorum. Dermişim. Ayakkabım bunlar değil arkadaşlar. Tabii ki. Giderken giyeceğim onları. De küpemi, bilekliğimi falan takmayı unutmuşum. Gideyim onları takayım. Safiye hazırlanıyor. Çıkacağız birazdan. Ve gidiyorum. Böyle. Ayakkabıda bunu giydim. Hazırım. Yanıma da deri ceket aldım yine de ne olur ne olmaz Ereğli. Belli olmuyor. Hava akşam soğur belki. Bu şekilde gidiyoruz.
Almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevda. Sen örterken benim de kalbim.
Ve biz kınayı bitirdik, eve gidiyoruz. Çok güzeldi. Kapanışı evde yapacağım. Sonunda eve geldik. Ya çok kısa bir vlog oldu. Yani ikisini bir mi yapsam diye bir düşünmüyor değilim ama. Safiye, sence nasıl yapayım?
Öyle yap ikisini.
Düğün kına bir mi yapayım?
Evet.
Safiye'nin söylemi üstüne düğün kına bir yapıyorum ve yarın görüşürüz diyorum. Gördüğünüz gibi ben eve geldim arkadaşlar. Sonunda size sesli bir video çekebiliyorum. Gördüğünüz gibi sabahleyin iş yerime gittim, geri geldim. Sadece gidiş ve dönüş yolunu çektim sizlere. Çünkü çekebileceğim bir şey yoktu. Çalıştım yani normal. Yemek falan yaptım işte babamın iş arkadaşlarına. Bu şekilde şimdi eve geldim. Güzel bir duşumu aldım ve hazırlanmaya başlayacağım. Ve hazırlanma aşamasını hiç çekmeden direkt hazır halimi gösteriyorum sizlere. Boydan elbisemi de görürsünüz yine. Telefonumu biraz şarjda takacağım. Hazırım ama hemen çıkmıyoruz daha. Işık berbat.
Hoş geldiniz. Çiftimiz evlenme isteklerini evlendirme memurluğumuza müşterek yazılı olarak beyanda bulundular. Beyanlarına göre evlenmelerine mani bir durumlarının olmadığı anlaşıldı. Ben burada bizler huzurunda evlenme isteklerini bir de sözlü olarak beyan etmelerini isteyeceğim. İlk sorumu Gözde Hanım'a sormak istiyorum. Sayın Gözde Kuzucu, hiçbir kimsenin etkisi altında kalmadan kendi arzunda Sayın Yasin Kaplan ile evlenmeyi kabul ettin mi?
Evet.
Sayın Yasin Kaplan hiçbir kimsenin etkisi altında kalmadan kendi arzunda Sayın Gözde Kuzucu ile evlenmeyi kabul ettin mi?
Evet.
Melisa Hanım, Kazım Bey çiftimizin sözlü beyanlarına sizler de şahit misiniz? Ben de belediye başkanımız Sayın Hüseyin Oprukçu'nun bana verdiği yetki doğrultusunda sizi karı koca ilan ettim. Hayırlı olsun.
Günaydın. En son sanırım düğün salonundan çıkış yapmıştık. Güzel bir uyudum, dinlendim. Şimdi de yorgunluk çayımı içiyorum. Evi şöyle bir kat bir topluyum. Ardından videonun editine geçeceğim. Videonun editi bittikten sonra paylaşırım. Bugün mü olur, yarın mı olur tam bilmiyorum ama bu şekilde şu an odayı toplama işleriyle uğraşıyorum. Bu arada dün evlenen kız kardeşimin evinin bana yakınlığı. Görüyorsunuz değil mi? Burada oturuyor. Benim mahalleme gelin geldi. Canım kankim. Böyle işte. Burası da benim odam. Buradan selamlaşırız artık. Tabii ki bir yıl boyunca. Çünkü seneye ben de gelin gidiyorum. <laughs> Evi topladım. İyi hoş ama saçlarımın haline bakın. Kendimi daha henüz toparlayamadım. Neyse, söyleyeceklerim var sizlere birkaç bir şey. Öncelikle arkadaşım umarım ömür boyu mutlu olur. Çok güzel bir düğündü. Çok güzel geçti. Ardından umarım sevdiğiniz bir vlog olmuştur. Böyle özel telaşlarda maalesef ki çok fazla kamerayı açıp da konuşamıyorum o an. Çünkü sürekli Gözde'nin yanındaydım mesela. Onun bir eksiği var mı, gediği var mı, ne yapabilirim, elimden ne gelebilir gibisinden düşündüğüm için yani hiç buralara vakit ayıramadım çok fazla. Ama elimden gelen tüm videoları zaten buraya aktardım. Bence çok güzel bir vlog oldu. Bundan sonraki vlog da tatil vlogu olacak muhtemelen. Ayın 29'unda tatile gideceğiz.
Bu şekilde çok güzel bir tatil olmasını diliyorum şimdiden ve öyle de olacağına inanıyorum. Bundan sonraki vlog o olur diye tahmin ediyorum. Bakalım önüne eğer ki özel bir gün denk gelmezse muhtemelen o olur. O vlogda görüşürüz diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup bana yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.